Olarak bu aletin yapısı ana gövdede bir disk içine gömülü olan dairesel kaydırma özelliği olan parçalardan oluşur. Dünyanın enlem çizgilerinin iki boyutlu bir iz düşümünü içeren yuvarlak bir plaka yer alır. Bu plakanın üzerinde rete adı verilen başka bir parça bulunur ve bu parçada yıldızların konumları yer alır. Usturlap prensip olarak bir nevi gökyüzü haritasıdır ve geceleri gökyüzünde görünen belirli sayıda parlak ve çıplak gözle kolaylıkla görülebilen yıldızın gökyüzündeki hareketlerini gösterir. Aynı şekilde gündüz boyunca güneşin hareketini dakik bir şekilde gösterir. Bunun için üzerinde özel olarak yerleştirilmiş güneşin ve bazı yıldızların konumlarını gösteren bir disk yer alır. Böylelikle güneşin ve 20-30 kadar parlak yıldızın yüksekliği ve yönü arasında bir bağ kurulmuş olur. Ve sonuç olarak usturlapla güneşin veya üzerinde